Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games videosu çekiyorum. Yanımda hiç kimse yok, yalnızım. Ee, bu arada M C S G'deyim yani, gördüğünüz gibi pregame falan yazıyor zaten, üstte anlamışsınızdır oradan. Ee, Turbulence map'indeyiz arkadaşlar. Rotamdan uzağım, rotam şuradaydı. Optifine'da kurdum, artık M C S G'de oynamayı düşünüyorum yani. Daha güzel geliyor. Tabi zaten sekiz gigabayt RAM taktığımda her daim burada oynayacağım. Şu an olmadığından dolayı oynamıyordum. Dedim gireyim yani, isteniliyor da sonuçta, güzel de bir server. Yani arada şeyler oluyor ama yine sevilen bir server. Dedim gir oyna Alperen. Şurayı düzenledik, iyi oldu. Arkadaşlar kaç gündür video çıkarmaya çalışıyorum, Allah için çıksın artık ya. Ay yeminle çıksın, çıldıracağım artık yeminle ya. Oh, şunu da şöyle koy. Biri geliyor mu, gelmiyor. Şurada chest var, bir de oranın en başında chest var, oraya da gideceğim. Şunları al. Yerik. Ee, şunu giy. Şunu at, şunu şöyle al. Tamam abi, güzel gidiyoruz şu an. Okumuz var mı? Okumuz yok, işte o kötü oldu. Şunları al, bak bunlar iyi. Şöyle şunu şuraya alalım. Yani kurabiyenin pek bir etkisi yok. Şunu ha, şundan değiştir. Tamamdır. Şöyle yapalım. Tamam, böyle daha iyiyiz. Al şunları da şöyle ekle yani, ne diyeyim. Oh be, kasmıyor sonunda sudayken. Demek o gün render yapıyorum diye kasıyordu. Abi şunu keser miyiz ki? Gel lan, demir setin falan var senin, benden daha iyisin ki. Abi, abi hacker. Abi adam kaç metre uzaktan vurdu ya. Allah için ikidir böyleleri çıkıyor. Bak video çıkartamıyorum. Abi çıldıracağım ya. Abi sen niye vuruyorsun? Zaten ölecek, bir de ben geçireyim dedi adamlar. Allah razı olsun ya.
Kesin doyuracak bir şey yemem lazım. Şöyle kaçacağım abi ben. Yoksa ölürüm diye düşünüyorum çünkü. Baksanıza. Allah! Ay! Başka biri varsa yemin ediyorum çıldıracağım. Abi kaç, bu ortam yemin ediyorum gerildi la bura. Oh. Yemin ediyorum ölürsem ağlayacağım ya. Ama buraya da atmışlar şunları. İyi, bizim bunlar vardı zaten de yine alalım, başkaları almasın. Yakarız şey çıktığında. Ee, çakmak. Ha ben gidiyorum ya. Allah yoksa ölüp gideceğim ben. Şöyle gidelim abi biz buradan. Ee, beyler bu arada iki yüz abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ederim. İnşallah bin abonelere yani ne diyeyim. Ne diyeyim ben size? Çok mutluyum. Yani çok güzel bir duygu. Abi biri birbirini şu an herkes kesiyor ama bakıyorum hiçbir YouTuber yok galiba. Ya da gizli, yani başka hesaplardan giriyorlar, bilemiyorum. Ee, sesim bazen böyle kalın çıkıyor olabilir, o da şeyden. Şu an şey yapıyorum ya. Yeni uyandım. Saat daha on buçuk yani. Yemek falan yemedim, direkt video çekeyim dedim de bu adam uçuyor mu? Adam yok muydu orada? Hani adam vardı orada. Ha, vallahi adam vardı lan. Vallahi kendimi deli gibi hissettim ha şu an. At hele şunu ya. <laughs> O ne yapıyor orada? Abi oklasam mı diyeceğim de abi orada üç kişi var. Ben tehlike yapmayacağım kendimi. Gerçekten ölmek istemiyorum. Video çıksın, gerekirse kaçacağım ya. Yani üstlerine gidiyorum abi. Çoğu hacker çıkıyor zaten. Kaç metre uzaktan vurdu ilk başta saldırdığım adam. Ha, çıldırıyordum. Hop. Oh ne? Damage gitmedi iyi ki. Şuradan inelim. Burada alınmış olsun. Zaten pek bir şeyimiz eksik değil şu an.
Okey diyeceğim ama keseceğim yani adamı. E, ihanet yoksa şu taş kılıcı verelim yani. Al onu abi. Taş kılıcı attık. Gidelim. Şöyle bu adamla gezelim abi. Şunları da söndür ya. Yakacağız kendimizi. Boku bokuna ölmeyelim. Şöyle yardım da edeceğim ya. Yani Türkmüş sonuçta, ayıp olmasın. Al şunu da al. Al onu da. Olur diyelim, gidelim abi. Türkleri seviyorum da abi, çok bazen hacker oluyor ya. Yani çoğu hacktir. Ve şeyler yani ihanet ediyorlar hep. Ondan genelde olmuyorum ama buna bir güvendim nedense. Vermese miydim ya? <laughs> Bak şimdi şey oldu mu? Abi Türkçe isminizi Türkçe yapın ya Allah'ım. Abi sen nasıl bir prosun? Al, adam geldi, elmas kılıç. Şimdi götüne koyacak şimdi. Oh Allah'ım vurma. Yes be. Abi şunun elmas kılıcı nerede? Abi al şunları hemen. Al şunu. Abi kaç. Kalbimiz yok, kalbimiz. Abi çok iyi kestik be. Hakikaten çok iyi kestik be. Zaten az kişi kalmış, biz buradan uzaklaşalım ya. Ölmeden Allah'ım ne olursun çıksın bu video. Allah'ım ne olursun çıksın. Abi nasıl tırstım o ara, onu kesti falan. Beni de kesiyor sandım lan. Ha şurada bir şurayı düzeltelim ya.
At şunları lan. Bunları da at. Şunu da at. Ah, golden apple. Apple. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu al. At. At. Şunu da at. Şunu al. Abi tırsıyorum hala ha. Şunları da şöyle yakalım burada da. Sen de yan. İyi abi. Bu el iyi oynadık. Şu an dört kişi var aynen. Çok iyi, bir kişiyi daha kesersek galiba burada deathmatch başlıyor. üç kişi de ben öyle biliyorum yani. Değilse de değildir. <laughs> Bir şey diyemem. Ee, Türk olan var mı yazalım. Zaten o deathmatch'te birine team olacağım. Çünkü kılıç bug'u falan var. Ben bir yedide oynadığım için pek alışkın değilim. Bir de bir sekize biraz daha şey, daha değişik geliyor. Abi adam keselim ya. Ya da saklanmaya gerek yok. Ha, gitti zaten, üç kişi kaldık. Deathmatch başlayacak şimdi. Biz de hiç tehlike atmayalım. Abi şu Golden Apple'da şöyle almak istiyorum ben. Şu anda her şeyimiz tam hizada yani. Her şey düzenli yerlerinde olması gereken. Ama aç kalbimizde gitmesin, açlığımızda. Burada bekleyelim böyle. Allah'ım çıkıyor galiba ya Rabbim. kırk saniye, kırk saniye sonra çıkmış olacak yani. Şu an biz set olarak gelişemedik ya. Şu yakışıklıya bakın. Aa, tamamdır. Heh, ben ne konuşuyordum böyle aksiyon gireri, orada unuttum konuyu. Ee, iki yüz abone aynen. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar bu konu hakkında. Ee, gerçekten çok sağ olun. İnşallah sizin sayenizde daha çok, daha da çok büyümeyi düşünüyorum. bin abone, iki bin abone, üç bin, dört bin, beş bin inşallah oluruz. Onları da görürüz inşallah. Hmm, başlıyor. Ay, rek yazalım. Abi çok iyi ok kullanıyor. Abi dur, çok iyi ok kullanıyor. Ben de hiç ok kullanamam. Hakikaten kullanamam yani. Allah'ım abi hakikaten çok iyi lan. Ben hayatımda hiç ok kullanamam. Birazdan zaten Allah şunu ye abi. Abi dur vurma abi, nasıl vuruyorsun sen lan? Abi Allah'ım ölüyorum.
Benim bir kalbim bir şey olsun. Ne olsun o ara ben şuradan adamları bulayım. Bu bizden mi? Bu bizden değil. Abi bu mu bizden? Bu değil. Oh, I'm sorry. Allah'ım, yanlış kişiyi, bizim adamı vurmaya çalışmışım ben ya. Abi yanlış yaptık ama olsun. Gene de video çıktı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.